Merhaba arkadaşlar, bu videoda ekranda gördüğünüz gibi mouse butonunun nasıl değişeceğini, daha doğrusu mouse ikonunun nasıl değişeceğini ve düşman karakteri nasıl ekleyeceğimizi göstereceğiz. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, öncelikle oyuna bir tane düşman karakteri ekleyeceğiz. E, bunu da şöyle yapacağız. Asset kısmına geldim. Standart Asset. Ondan sonra Characters. Third Person karaktere geldim. Prefab'a geldim. Burada Third Person Controller var. Ctrl D'ye bastım. Bunu bir kopyaladım. F iki ile ismini değiştiriyorum. Enemy diyeceğim ben buna. Bunu da nereye alacağım? Şurada e, prefablarım vardı. Prefablarımın içine alacağım. Ondan sonra da bun, bunda ayarlamalar yapacağız biraz. Şuradan Add Body'ye tıklayalım. Hatta tıklamadan önce şöyle bir sahneye atalım. Ondan sonra şuradan seçelim. Add Body. Şurada Albedo ayarı var. Sağa doğru çektiğim zaman böyle kırmızı bir düşman karakter oluşturmuş olduk. Şimdi başlatalım. Bakalım, herhangi bir sıkıntı yok. Şuna e, sağ taraftan layer kısmından bir tane layer ekleyeceğim. Canavar layer'ını buna ekleyeceğim. Aynen, child objeleri de uygulasın. Tekrardan başlattım. Şimdi baktığım zaman şu sol alt köşede zemin yazıyor. Ama bu sefer e, yeni oluşturduğum karaktere geldiğimde canavar layer'ını görebiliyoruz. Bunu layer sayesinde yaptık zaten. Yukarılara tıkladığımda da Raycast and Stop buralara hareket etmememizi sağlıyor zaten. Şimdi oyunu durduralım. Cursor ayarlarını yapacağız arkadaşlar. Şurada masa üstünde vardı benim. Şuradan klasörü atayım. Assetlerin içine. Hatta neymiş? Knight Cursor'mış. Cursor diye değiştirdim ben bunun ismini. Şurada mesela bilen varsa e, Knight Online'ın imleçlerini kullandım. Onu da internetten buldum. Şöyle P N G formatında falan şu şekilde vardı. Ben bunları tek tek parçaladım. Herhangi bir P N G formatındaki e, simgeyi bu şekilde ikonu ekleyebilirsiniz. Şimdi cursor'lara geldim. Şuradan hepsini kontrol A ile seçtim arkadaşlar. Texture'da e, neymiş? Cursor var. Buna tıkladım. Texture type olarak cursor'ı seçmemiz lazım. Öbür türlü hata alırsınız. Apply dedim. Şuradan da diyebilirdim. Oyun zaten uyardı beni. Şimdi bunun kodlamasını yapacağız arkadaşlar. Asset'e tıkladım. E, scriptlere geleyim. Şuradan bir tane script oluşturdum.
Cursor ayarları diye bir tane script oluşturdum. Bunu nereye atacağım? E, Free Look Camera Rig'e tıkladım. E, pivot'un altından main kameraya atacağım. Şunu da şöyle de yapabiliriz. Add component. Neymiş? Cursor ayarları. Şuradan yazdığımızda zaten çıkar. Cursor ayarları diye. Ekledim. Buradan da scriptimizi açalım. Şimdi öncelikle şuraya böyle bir serialize, neden gelmedi? Serialize field yapacağız. Texture iki D e, ismi ne olsun mesela? Zemin cursor olsun. Null diyeceğiz buna. E, ondan sonra bir tane daha yapacağız. Serialize field ve vektör iki e, cursor boyutu diyeyim ben buna. Eşittir new vektör iki doksan altıya doksan altı olacak. Zaten benim editlediğim resimde yüz elliye yüz elli olması lazım. Ondan sonra şuraya kamera raycaster, küçük harfle bu sefer kamera raycaster yazacağım. Şurada tanımlayacağım onu. Kamera raycaster eşittir diyeceğiz herhalde. Get component büyük harfle kamera raycaster dedim. Parantez açıp kapattım. Buraya kadarki kısım tamam. Şimdi önemli olan zaten e, update kısmıydı. Buradan switch diyeceğim. Kamera rayca-, e, kamera raycaster yanlış yazdım. Nokta layer hit diyeceğiz buna. Sonra parantez açacağız. Şuradaki küçük harfe dikkat edin. Şunlardan bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Mesela bu büyük harfli. Zaten e, koyu maviyle yazmış biraz. Orada beyaz olanlar küçük oluyor. Koyu mavi olanlar büyük C oluyor. Şimdi case diyeceğiz buraya. Case layer nokta ne olsun? Zemin olsun. E, zemin layer'ım olursa ne olsun? Şuraya da iki nokta üst üste koydum.
Break fonksiyonumu da yazayım ben buraya. Break'i de yazdıktan sonra bir hata almayız. Şimdi burada ne dedik? Kem, kamera raycaster dedik ki e, bir noktaya dokunuyorsa switch edecek. Bu nokta e, kameranın, daha doğrusu işte e, mouse'un bulunduğu nokta zemin ise, yani zemine dokunuyorsa e, ne olsun diyeceğiz. Alta geleyim. Cursor nokta set cursor diyeceğim. Buraya ilk olarak şurada oluşturduğumuz zemin cursor'ı yazacağız. Şu yukarıda yapmıştık zaten. Ondan sonra cursor boyutu diyeceğiz. Virgül diyeceğiz. Şöyle parantez açayım. Cursor mode olması lazım. Eşittir. Yok, eşittir demiyoruz. Mode nokta auto diyeceğiz. Bunu kapatacağız. Yani bu şekilde e, zemin cursor'ı alacak. Zemin cursor'ı da buradan ekleyeceğiz zaten. Mesela main kameraya tıkladım. Şunun alttan gelmesini bekliyorum. Buradaki e, boyutları da e, değiştirebiliyoruz. O yüzden mesela şurada serialize file yazdık. Bunun amacı şuradaki Unity penceremde e, edit yapabilmem zaten. Mesela zemin cursor burada e, none olarak gösteriliyor zaten. Eklememiştik. Şimdi e, zemine şu mavi olanı eklemek istiyorum ben. Mavi olan kısmı ekledim. Bir başlatalım. Bu şekilde zemine geldiğimizde, şunu biraz daha büyüteyim. Şöyle zemine geldiğimizde cursor'ım böyle değişti. Bunun üstünde de öyle oldu. Onun nedenini şu an anlamadım. Herhalde default olarak da bunu aldı. Şimdi diğerlerini ekleyelim. Şuradan tekrar geleceğim. Şundan e, kaç tane? dört tane falan yapacağız. Zaten dört tane edit dedim. Ha, bu arada şu cursor'ları istediğiniz gibi işte kılıç şeklinde falan e, ne istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Yani çok zor değil zaten. Sadece P N G formatında bir dosyanız olması lazım. Kendi işte hayal gücünüze göre, kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Zemin click cursor diyeyim ben buna.
Enemy cursor. Bir tane de enemy click cursor diyeceğim. Şimdi bu e, click kısmını nasıl yapabiliriz? Şuradan mesela e, case olarak e, zemindeysem ne diyebiliriz? If e, get input diyeceğim önce. Input get mouse button down diyeceğim. sıfır diyeceğim. Şu bunun dışına çıktım. Yani e, zemin üzerindeyken mouse'a tıklanırsa ne olsun? Şunu kopyalayayım altta. Şuraya ne diyeceğiz? Zemin click cursor diyeceğiz. Olayı bitireceğiz. E sonra bu case'im bitti. Şu gray'i üste taşıyayım bir. Ondan sonra case ne olursa e, layer nokta ne demiştik? Canavar demiştik değil mi? Bu şekilde olursa ne olsun? Gray'i de yazayım. Hata vermeden. Şu üstü komple copy paste yapacağım. Şurada zemin cursor. E, ne olacak? Biz canavar mı yaptık bunu? Enemy mi yaptık? Enemy cursor yapmışız. Burayı enemy cursor'la diyeceğim. E, mouse'a tıklanırsa ne diyecek? Enemy click cursor diyecek. Bu şekilde kaydettim. Tabi hata alacağız. Hata almayacağız da çalışmayacak. Çünkü e, main kameranın altından şunları eklemedik. Mesela zemin click cursor. Daha böyle açık mavi olan kısmı aldım. Enemy'de bunu aldım. Kırmızı olan. Ve tıkladığımda da biraz daha açık renkli olanı aldım. Bu şekilde enemy'nin üstüne geldiğimde böyle oldu. Biraz daha ince olduğu için çok algılamıyor herhalde. Tıkladığımda böyle rengi değişiyor. Zemine tıkladığımda da bu şekilde renk değişimi oluyor. Bu videoluk buraya kadar arkadaşlar. Neler öğrendik? Şimdi yeni bir tane düşman ekledik. Zaten düşman da şu an yerde dönüyor. Her neyse. Rigid body'den kaynaklanıyor herhalde.
E, mouse ikonunun nasıl değişeceğini gösterdik. Düşmanı nasıl ekleyeceğimizi gösterdik. Onun dışında enemy karakterinin nasıl layer ekleyeceğimizi, onun ne işe yaradığını vesaire göstermiş olduk. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.